Kıymetli Haber Sesiniz kanalı seyircileri, gündemden, dünyadan, güzel ülkemiz Türkiye'den nelerden habersizsiniz sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Mısır'ın Doğu Akdeniz dahil hidrokarbon arama ve sondaj çalışmaları için 24 parselde ilan ettiği ruhsat ihalesi Atina'da hem endişe hem de öfke yarattı. Resmen açıklanmamakla birlikte Yunan Dışişleri Bakanlığı ihalede gösterilen 18 numaralı parsele tepki göstererek Mısır'dan izahat istedi. Yunanistan bu parsel ile ilgili haritanın değiştirilmesini de talep etti. Kahire yönetimi Türkiye'nin kıta sahanlığına göre hareket etti. Mısır 18 Şubat'ta ilan ettiği ve 1 Ağustos'ta sona erecek ihalede 18 numaralı parselin bulunduğu bölgeyi Türkiye'nin 13 Kasım 2019'da Birleşmiş Milletler'e bildirdiği kıta sahanlığı sınırlarını dikkate alarak belirledi. Sınırlarını dikkate alarak belirledi. Yunanistan ise Türkiye'nin kıta sahanlığı sınırlarını yok hükmünde sayıyor. Söz konusu gelişme Yunan medyasında Kahire Ankara'ya göz kırpıyor ve Mısır falsosu başlıklarıyla yer alırken Yunanistan Dışişleri'nin bu gelişmeden çok rahatsız olduğu belirtildi. Medyadaki yorumlarda Mısır'ın bu şekilde hem Türkiye'nin kıta sahanlığına saygılı davrandığını hem gelecekte iki ülke arasında deniz yetki sınırlarının belirlenmesi için müzakere penceresini açık bıraktığı hem de Yunanistan ile Kıbrıs Rum kesimi kıta sahanlıklarının gelecekte birleşmesi yönündeki hayalini paylaşmadığını belirttiği vurgulandı. Buna karşılık Mısır'ın diğer parselleri belirlerken Atina ve Rum yönetimiyle imzaladığı anlaşmaları dikkate aldığı kaydedildi. Yunanistan ile 6 Ağustos 2020'de deniz yetki sınırlarının kısmi belirlenmesi için anlaşma imzalayan Mısır, Meis gibi küçük adalar da dahil tüm adaların %100 oranda kıta sahanlığı bulunduğu şeklinde Yunan tezini kabul etmiyor. Türkiye ise Mısır-Yunan anlaşmasını yok hükmünde sayıyor. Habersiz olmuş olduğunuz şeylerden haberdar ettik sizleri. Habersizsiniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve altına yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.